Sevgili öğrencilerim, edebiyat ve düşünce akımlarıyla alakalı soru çözümüne var mısınız? Bir önceki videomu izledikten sonra bu videomu izlemenizi öneririm. Bir önceki videom bunların bunlarla ilgili konu anlatımı. Başlayalım mı? Yukarıda tanıtılan akım hangisidir? Soyluluk, akılcılık, sınırlılık, evrensellik, idealizm, denge, ölçülülük, güzellik, görkemlilik kavramlarını barındırır, içerir. Bir eserde üslubun yetkin olması gerekir. Akım temellerini Rönesans aristokrasisinden alır. Bir bakıma aristokrasinin ürünüdür. Evet, o zaman arkadaşlar soyluluk diyor, idealizm diyor, evrensellik diyor. Bu üç kelime bile bizi nereye götürür arkadaşlar? Tabii ki klasisizme götürür. Klasisizmle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sanat sanat içindir anlayışı benimsenmiştir. Doğru. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlemişlerdir. Doğru. Eserlerinde günlük hayatta karşımıza çıkan kahramanlara yer vermişlerdir. Hayır. Evrensel insanı anlatmışlardır, değil mi? Eserler ana dilde verilmiştir. Doğru. Konuları eski Yunan ve Yunan mitolojisinden seçilmiştir. Doğru. Ve cevabımız Ceyhan olmalı. Yukarıda klasisizmle ilgili bilgilerin hangisinde yanlışlık vardır? bir. Roman ve hikaye alanında gelişim göstermiştir. iki. Tiyatro eserlerinin üç birlik kuralına uyulur. üç. Önemli olan konu değil konunun işlenişidir. dört. Akıl, sağduyu ve doğaya önem verir. beş. Düş ve duygu değil, mantık ve ölçü önemlidir. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hepiniz cevap Aydın diyorsunuz değil mi? Çünkü pardon, evet evet. Çünkü tiyatro alanında göstermiş değil mi arkadaşlar? Tiyatro alanında, şiir ve tiyatro alanında başarılı olmuştur. <clears throat> Aşağıdaki sanatçılardan hangisi klasizm akımına mensup değildir? Arkadaşlar şunu kabul edelim. Üniversite sınavında yakın zamanda kişiler sorusu çıkmamış. Sanatçı sorusu çıkmamış akımlarla ilgili. Ama yine bakalım. Boileau, kuramcı, La Fontaine, Fable, Racine nedir? Racine e, tragedya, Lamartine romantiktir arkadaşlar. Molière komedya. Cevabımız Denizli olmalı. Aşağıdaki sanatçılardan hangileri yaptığı çevirilerden dolayı klasik sayılmıştır? Türk Edebiyatı batıya açıldığında klasizm dönemini tamamlamıştır.
Bu nedenle edebiyatımıza klasizm önemli bir etkisi olmamıştır. Klasizm de orada virgül olması lazımdı arkadaşlar. Bazı sanatçılar yaptığı çevirilerden dolayı klasik sayılır. Evet. Bunlar kim? A. Namık Kemal Şemsettin Sami. B. Şinasi Ahmet Vefik Paşa. C. Ziya Paşa Muallim Naci. D. Ahmet Mithat Ahmet Vefik Paşa. E. Nabizade Nazım Namık Kemal. Arkadaşlar Şinasi La Fontaine'in e, fabullarını tercüme ettiğinden dolayı klasik sayılır. Ahmet Vefik Paşa Molière'in tiyatrolarını yani komedilerini tercüme ettiğinden dolayı klasik sayılır. Yukarıda par yukarıdaki parçada bu akım diye söz edilen akım hangisidir? Fransız ihtilali patlak vermiş, monarşi yıkılmış, soylulara karşı burjuvazi sınıfı oluşmuştur. Burjuva sınıfı oluşmuştur. İşte bu akım böyle bir ortamda doğmuştur. Arkadaşlar Reform ve Rönesans hareketlerinden sonra klasizm doğmuş, Fransız ihtilalinden sonra romantizm doğmuştur. Unutmayın. <clears throat> Yukarıda şiir hangi akımın özelliğini yansıtmaktadır? Gördüm ön safta oturmuş neferi esaplı biri. Dinliyor vecd ile tekrar alınan tekbiri. Ne, ne kadar saf idi siması bu mümin neferin. Kimdi? Banisi mi? Mimarı mı ulvi eserin? Arkadaşlar adeta bir resim yapıyor değil mi arkadaşlarım? Adeta bir resim yapıyor. Şiirde resim ögesi ön planda ise, çevre betimlemesi, betimleme ön planda ise bunun adı Parnasizmdir. Unutmayın. Yukarıda romantizmle ilgili bilgilerin hangisine yanlışlık vardır? Din duygusu önem kazanmış, konu olarak Hristiyanlık mucizeli ortaçağ efsaneleri işlenmiştir. iki. Sanatlarını toplumu dönüştürmede bir araç olarak kullanmışlar, toplum için sanat anlayışına bağlı kalmışlardır. Evet. Hikaye ve romanlarında çevre betimlemene önem vermişlerdir. altı. Olayların anlatımı rastlantılar oldukça fazladır. Arkadaşlar çevre betimlemesi deyince aklımıza ne gelir bizim? Çevre betimlemesi deyince akla realizm gelir. Bundan dolayı dörtte problem var. Evet. Arkadaşlar itiraf ediyorum. Üçüncü cümleyi yazmamışım, unutmuşum. Çok özür dilerim sizden. <coughs> Aşağıdaki sanatçılardan hangisi romantizmin temsilcilerinden değildir? Victor Hugo, roman ve dramda. Jean-Jacques Rousseau, evet, düşüncede, değil mi? Honoré Balzac, Schiller, Goethe. Evet arkadaşlar, Schiller dramda, Goethe dramda, Balzac arkadaşlar realist bir sanatçıdır. Eserlerini İnsanlık Komedyası adlı eserde toplamıştır. Aşağıdaki sanatçılarımızdan hangisi romantizm akımından, akımından, akımının etkisiyle eser veren sanatçılarımızdan değildir? Namık Kemal nedir? Ahmet Mithat, Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem, Nabizade Nazım. Arkadaşlar Namık Kemal zaten Tanzimat bir romantik. Ahmet Mithat Tanzimat bir romantik. Abdülhamit Tarhan Tanzimat iki romantik şiirde ve tiyatroda. Recaizade Mahmut Ekrem romanda realist, şiirde romantik. Nabizade Nazım her şekilde arkadaşlar realist, asla romantik değil. Ve cevabımız arkadaşlarım Edirne'dir. <clears throat> Yukarıdaki parçada bu akım diye söz edilen akım hangisidir? Tarih yazılı belgelerle meydana getirildiği gibi bugünkü roman da romancının kendisinin dinlediği ya da doğrudan derlediği belgelerle meydana getirilir. Tarihçiler geçmiş zamanın, romancılar ise şimdiki zamanın hikayecisidir. Sözleri bu akımın sanatçılarının tüm felsefesini ortaya koyar. Evet, klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, sürrealizm. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Gördüklerini hiç değiştirmeden aynen belgelemek, belgeleyerek anlatmaya ne denir arkadaşlar? Anlatan akıma ne denir? Tabii ki realizm denir. Yukarıda realizmle ilgili bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? bir. Realizmde olağanüstü görülen istisnai olaylara yer verilmez. iki. Okura yaşanmış bir olay ya da yaşanabileceğinden şüphe edilmeyecek bir olay sunulur. üç. Realizmle anlatılan kişi tam anlamıyla insandır. dört. <coughs> Çevresiyle, davranışlarıyla, tutkularıyla en ince ayrıntısına kadar tanıtılan bir insan görülür. beş. Elbette sanatçı bu insana kendi duygu ve düşünceleriyle yeniden kişi, düşünceleriyle yeniden kişilik verir. Evet arkadaşlar, beş olmaz. Kendi duygu ve düşüncelerini eserine katmaz. Realist romancı, romancı tarafsızdır. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi realizm akımına mensup değildir? A. Stendhal, B. Balzac, C. Gustave Flaubert, D. Charles Dickens, E. Alexander Dumas. Stendhal arkadaşlar realisttir. Balzac realisttir. Gustave Flaubert realisttir. Charles Dickens realisttir. Alexander Dumas romantiktir sevgili arkadaşlarım ve cevabımız Edirne olmalı. Yukarıda naturalizmle ilgili bilgilerin hangisine yanlışlık yapılmıştır? bir. İnsan kişiliğini, insanın duygu, düşünce ve eylemlerini kalıtım ve çevrenin ürünü olarak açıklamış. Kalıtım arkadaşlar diyor.
İki. Sanat için sanat anlayışına sahiptir. Üç. Kişiler ait oldukları toplumun, toplumsal grubun diliyle konuşturulurlar. Dört. Yapıtlarında kendi toplumlarının gerçeklerini ve içinde bulundukları zamanları anlatmışlardır. Beş. Tiyatroda dekor, kostüm gibi ögeler ayrıntılı biçimde verilerek çevrenin insana etkileri vurgulanmaya çalışılmıştır. Ne diyorsunuz sevgili arkadaşım? Cevap nedir? Cevap sevgili arkadaşlarım Bursa'dır. Neden Bursa'dır? Çünkü sanat toplum içindir. Yani toplumu düzeltmede bir araç olarak kullanmışlardı sanatı. Yukarıda söz edilen akım hangisidir? Sanat eseri sanatçının kişiliğini yansıtır. Sanatçıların anlattıkları gerçekler değil, kendi iç dünyalarıdır. Bu akım eşyanın kendisi değil, bıraktığı etki önemlidir. Evet, insanda bıraktığı etki, izlenim diyor. Empresyonizm, Parnasizm, romantizm, dadaizm, varoluşçuluk. Arkadaşlar tabii ki izlenimcilik, etki önemlidir. Cevap empresyonizm olmalı.